Nasıl gidiyor kanka?
Ne nasıl gidiyor?
Petek'le ilişkin. Şşş, kayınvalidenin de gözüne girdin ha. Oo, artık sırtın yere gelmez ha.
Dalga geçme oğlum ya.
Neden? Petek gitmesin diye 10 takla atmadın mı oğlum?
Benimki sadece insani bir duygu. Kızın durumuna üzüldüm o kadar. Yıllar sonra pat diye kızın gerçek annesi geliyor. Ne yapacağını şaşırdı. Sadece onun yanında olmak istedim. Arkadaşça.
Arkadaşça.
Asıl sen kendine bak. Bakıyorum da Özlem'le iyice yakınlaştınız.
Hiç de bile. <laughs> O benim için ayılıp bayılıyor be.
Sen de dört köşe oluyorsun bu duruma.
Yanılıyorsun. O bana asılıyor ama <laughs> ben de tık yok oğlum.
Peki öyle olsun.
Görürsünüz siz.
Bu sıralar canım bir şeye çok sıkılacak. Bir gönül meselesi.
Deme ya.
Kızlar, size öyle bir haberim var ki bunu öğrenir öğrenmez verdiğim bu bilgiden ötürü beni hemen gruba alacağınızdan eminim. Sonra da o bana asılıyor oğlum, bende tık yok dedi.
Ne? Onu çiğ çiğ yemezsem bana da özlem demesinler.
Hı?
Kendini ne sanıyor be?
Bir dakika, sakin ol güzelim. Benim çok daha iyi bir fikrim var. Onlara bağırıp çağırıp popolarını kaldırmayacağız.
Peki ne yapacağız?
Ya sizin gruba girdim mi artık?
Evet.
Gerçekten mi? Ay, yaşasın. <laughs> Tatlı Kızlar grubunun bir üyesiyim artık. Bunu herkese yaymalıyım. Bu taraftan.
Yazık delirdi.
Ne haber kızlar?
İyidir, sizden?
İyiyiz vallahi, ne olsun.
Ya hadi ne yapacağımızı söylesene Petek. Bunun altında kalmayacağız herhalde.
Biri balık, diğeri boğa. Çözül bakalım Gülcan.
Çok basit. İki burcun da zayıf noktası kıskançlık.
Güzel, işimiz kolay o zaman.
Nasıl yani?
Anlamadın mı? Onlara kıskandıracaksınız.
Hı hı.
Sonra da kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacaksınız.
Aferin Özge. Kafam bunlardan daha iyi çalışıyor.
Mersi.
İyi de kiminle kıskandıracağız?
Hmm.
Okulda benimle ilgilenen kimse yok ki.
Okuldan olmaz zaten. Ayrıca illa birilerinin olması gerekmez ki.
Ne oldu abi?
Hadi.
Yok bir şey ya.
Ya moralsiz gözüküyorsun da.
Tamam.
Alo? Cengiz? Yine mi sen? Akşam konuşuruz demiştik ya.
Ay çok komiksin. Özledin mi beni? Ama bak dünyanın faturasını ödeyeceksin.
Doğru.
Bana feda mı olsun? <laughs> Ay çok tatlısın. Tamam canım tamam. Şimdi ders zili çaldı. Tamam öptüm bay. Ay çok şeker çocuk ya.
Vay. Kesin arkadaşı. Cengiz, Cengiz.
Sus ya.
Alo? Metin? Efendim? Ne? Badem şekeri mi? Ay bana bu adımı taktın.
Gülme ya.
Çok şekersin sen de.
Ya kim bu ya?
Evet. Öğretmen geliyor. Kapatmak zorundayım. Tamam, bye.
Kim bu Metin? Ben tanıyor muyum?
Sanmam.
Petek, Cengiz kim?
Hiç.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Doğadaki tüm canlıların erkekleri dişilerini korur.
Yok, olamaz, olamaz.
Kıskanır. Onlara sahip çıkar. Belgesellerde izlemişsinizdir. Dişisine başka bir erkek yaklaştığında aslanından ceylanına kadar nasıl saldırgan olurlar. Erkek sever, korur, saygı duyar. Bu doğanın dengesidir.
Kim bu Cengiz?
Oysa ki doğa dengesiz olsaydı, yani bütün
Biz de tanışalım. Belki arkadaş oluruz.
Hiç sanmam.
bunlar olmasaydı, mesela dişi erkeğin duymasaydı, o zaman ne olurdu?
Piş piş. Özlem.
Denge bozulurdu.
Metin denen bu çocuk cikletten mi çıktı?
Denge bozulunca ne olurdu?
Neden daha önce hiç adını duymadık?
Dengenin bozulması tüm insanı etkiler.
Ay başka çevreden.
Başka çevredenmiş.
Özer, ben ne anlatıyorum?
Şimdi öğretmenim şey anlatıyordunuz. Erkek aslan dişi aslanı korur.
Aa.
Kıskanır, kıskanır da dişi aslan da sağa sola kuyruk sallamaz. Efendi efendi oturur. Aman şu ormanda da bir aslan varmış. Ona da bir göz süzeyim. Aman şu vadide de bir panter varmış. Ay ona da bir kikirdeyim demez.
Ama öğretmenim erkek aslan da dişisini koruyor mu seviyor mu? Açık açık belli etmezse dişi aslan ne yapsın?
Evinde oturup beklesin.
Yok ya.
Ay tamam arkadaşlar, sakin olun. Peki. Şimdi zannediyorum bu doğanın dengesini anladık. Ancak benim size sormak istediğim bazı şeyler olacak. Mesela doğanın dengesinin bozulması karşısında.
Başka çevredenmiş.